Şöyle düşünelim, rahim içinde bebek kendine tam olarak yetecek, yani ne az ne de fazla bir ortama sahip. Bazı anneler derler işte bebek büyüdükçe yeri daraldı, acaba sıkıştım falan derler ama hayır, bebek her zaman içeride rahattır. Amniyon sıvısı bebeğin vücudunun rahim duvarlarına değmesini engelliyor. Birincisi o. İkincisi göbek kordonunun sıkışmasını engelliyor. Göbek kordonu. Üçüncüsü rahim içindeki ısıyı ayarlıyor. Siz dışarıda otobüs beklerken veya dışarıda yürürken çok soğuğa maruz kalsanız veya çok sıcağa maruz kalsanız bile bebek bundan etkilenmiyor. Ve nihayet tabii ki dış ortamdan bir darbe geldiği zaman, bir düşme olduğu zaman, işte büyük çocuğunuz karnınıza vurduğu zaman veya çok daha ciddi bir travma yaşadığınız zaman rahim içindeki bebek, o rahim zaten rahim koruyan demek, o darbeden çok büyük olasılıkla korunmuş oluyor. O yüzden amniyon sıvısının normal miktarlarda olmasına önem veriyoruz ve her seferinde de amniyon sıvısına bakıyoruz. Peki nasıl üretiliyor bu amniyon sıvısı? Aslında amniyon sıvısı bebeğin idrarı. Bebek idrar yapmaya başladığı andan itibaren, böbrekler birinci trimester'ın sonunda çalışmaya başladığı andan itibaren amniyon sıvısı üretilmeye başlanıyor ve o üretilen idrar bebek tarafından yutuluyor. Yutulduktan sonra kana geçiyor. Tekrar idrar olarak amniyon sıvısı içine veriliyor ve böylece devamlılığı sağlanmış oluyor. Peki idrar normalde zehirli nasıl oluyor? Rahim içindeyken bebek kendi ürettiği vücudunun toksinlerini annesine vererek vücudundan uzaklaştırıyor. O yüzden idrar rahim içindeyken ne mikrop içeriyor ne de zehir.